Merhaba sevgili çocuklar. Umarım sağlığınız yerindedir. Hepinizi çok ama çok özledim çocuklar gerçekten. Bir an önce bu durumu atlatıp bir araya gelmeyi çok istiyorum. Sizinle beraber sınıfta ders işlemeye gerçekten hasret kaldım. Bu süreçte sizleri çok özlüyorum ama sizleri de yalnız bırakmamaya çalışıyorum. Sizler için çalışmalar hazırlıyorum ve şimdi de o çalışmalardan birini sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz geçtiğimiz videoda, biz geçtiğimiz dersimizde sizlerle beraber sözcükte anlam konusundan biraz bahsetmiştik. Sözcükte anlam ünitemizi tamamladıktan sonra da şimdi de geldi sıra cümlede anlam konusuna. Cümlede anlamla beraber artık anlam konusunda tamamlamış olacağız. Cümlede anlamla alakalı bugün göreceğimiz çok başlık olacak ama biliyorsunuz pratik yollardan, kısa yollardan sizin rahatça anlayabileceğiniz şekilde notlar çıkarmaya çalıştım. Kafanızı çok fazla karıştırmayacak şekilde net olarak sizin neyi bilmeniz gerekiyorsa onları yazmaya çalıştım çocuklar. Lütfen siz de gereken özeni gösterin, gereken dikkati buraya verin ve hiçbir sorun yaşamayacağımızı bu şekilde düşünüyorum. O zaman siz de hazırsanız ben de hazırım. Başlayalım. Cümlede anlam konusunun ilk konusu olarak biz öznel ve nesnel yargılardan bahsedeceğiz çocuklar. Öznel cümle ve nesnel cümle. Öncelikle bu iki cümle farkından bahsedelim. Öznel cümle kişiden kişiye değişen cümleler. Öznel cümle kişiden kişiye değişen cümlelerdir. Nesnel cümle ise herkese göre aynı olan cümlelerdir. İlk fark ortaya çıktı. Öznel cümle adı üzerinde değil mi? Öz, yani kendime göre, bana göre olması gerekiyor bu cümlenin. Nesnel cümlenin ise kesinlikle herkese göre aynı olması gerekiyor. Dikkat! Devam ediyorum ikinci önemli özellikleri ile. Öznel cümle kişisel görüş ve yorumlar içerir. Değil mi? Hani kişisel görüş ve yorumdan kasıt nedir? Bence, bana göre, benim düşündüğüme göre gibi ifadeler varsa eğer işin içerisinde sen o zaman öznel cümle kullanıyorsun. Ama nesnel cümleye baktığın zaman kişisel görüş ve yorum içermez çocuklar. Nesnel cümlede kişisel görüş ve yorum asla yoktur. Ve son olarak öznel cümle kanıtlanamaz. Nasıl yani hocam? Mesela şöyle. Benim en sevdiğim renk mavi. Ben bunu nasıl kanıtlayabilirim ki size? Yani en sevdiğim renk mavi diye ben bunu bir sayısal verilerden yararlanarak ya da bir bilimden yararlanarak ya da bunu bir hesaplayarak bunu ben elde edemem.
Ancak ve ancak nesnel cümleler kanıtlanabilir çocuklar. Mesela Türkiye'nin başkenti Ankara'dır dediğiniz zaman bu bir kanıtlanabilir nitelikte bir cümledir değil mi? Yani nesnel bir cümledir. Ama sen en sevdiğim sebze pırasadır dersen ben bunun nesnel olduğunu söyleyemem. Bu öznel bir ifade olur. O zaman gelin hep beraber yazmış olduğum cümlelerin öznel mi yoksa nesnel mi olduklarını hep beraber ayırt edelim. Bence başarılı olmak için en önemli şey kararlılıktır. Sizce bu cümlenin çeşidi ne olabilir? Tabii ki de öznel olacak değil mi? Tabii ki de bu cümlem öznel bir cümle olacak. Bence diyorum zaten bariz bir şekilde belliydi. Roman Osmanlı dönemini anlatıyordu. Bakın kişisel bir görüş söz konusu değil. Şu an kanıtlanabilir bir şeyden bahsediyorum. Herkese göre aynı olan bir şeyden bahsediyorum. Romanın konusundan bahsediyorum. Neyi anlattığından bahsediyorum. Kesinlikle nesnel bir cümle. Bu romanın anlatımını beğendim. Sen beğenmiş olabilirsin ama belki ben beğenmeyeceğim. Kişiden kişiye değişebileceği için bu görüş o zaman öznel. Okuldaki erkek öğrencilerin sayısı kızlardan 2 fazlaydı. Bunu ben sayarak öğrenebilirim değil mi? Kanıtlayabilirim yani ben bu yargıyı. O zaman kanıtlayabiliyorsam nesnel. Ülkemizin en kalabalık şehri İstanbul'dur. Ben bunu yüz ölçümüne vesaire İstanbul'daki nüfusa bakarak kanıtlayabilir miyim? Kesinlikle kanıtlayabilirim. En kalabalık şehri İstanbul'dur ifadesi nesnel bir ifadedir. Nüfus sayımına göre zaten şu anda İstanbul bizim en kalabalık şehrimizdir çocuklar değil mi? Dünyanın en güzel kilimleri yurdumuzda dokunur. Yo, belki İran'da dokunur değil mi? Belki başka bir yerde dokunur. O zaman bu kişiden kişiye değişebilir, kanıtlanamaz. Demek ki öznel. Siyahın zıttı beyazdır değil mi? Kesinlikle siyahın zıttı sana göre sarı, bana göre kırmızı olamaz. Siyahın zıttı beyazdır ve nesnel bir cümledir. İşte öznel ve nesnel cümleleri bu şekilde ayırt edeceksiniz çocuklar. Anlaşılmayan bir yer? Geçiyorum. Karşılaştırma cümlesi. Karşılaştırma cümlelerine geldiğimiz zaman hemen bir kısaca tanımını okuyalım. Birden fazla varlık, kavram ya da durumun benzer özelliklerinin veya farklılıklarının belirtildiği cümlelerdir. Bakın dikkat edin. İlla ki benzer özelliklerinin de kıyaslanması gerekmez. Farklı özelliklerinin de kıyaslandığı örnekler karşılaştırma cümleleri olarak kabul edilir. Ancak burada dikkat etmeniz gereken husus, dikkat etmeniz gereken şey Birden fazla varlık olması. En az iki varlık gerekiyor çünkü bir kıyas yapmam için, değil mi? Bir karşılaştırma yapmam için. Peki hocam bu siyahla yazmış olduğunuz kelimeler ne? En, daha, kadar, çok, den gibi kelimeler karşılaştırma cümlelerinde sık kullanılan kelimelerdir. Siz bu ifadeleri yakalayarak o cümlenin karşılaştırma cümlesi olduğunu anlayabilirsiniz. Hemen örneklere bakıyorum hızlıca. Adamın son hikayeleri diğerleri kadar iyi değildi. Adamın şu an yazmış olduğu hikayeyle diğer yazmış olduğu, son yazmış olduğu hikaye kıyaslanıyor, karşılaştırılıyor ve bu da kadar kelimesinden çok rahat anlaşılıyor çocuklar. Erzurum İstanbul'dan daha soğuk bir şehir. Erzurum ve İstanbul karşılaştırılmış. Sınıfın en uzun boylu öğrencisi sıra arkadaşımdı. Sınıfın en uzun öğrencisi diyor, değil mi? En kullanmışım. Yani demek ki diğer arkadaşlarıyla karşılaştırıyorum kesinlikle. Hafta sonu alışveriş merkezleri daha kalabalık olur. Daha dediğime göre demek ki hafta içi ile karşılaştırıyorum, değil mi? Hafta sonu alışveriş merkezleri daha kalabalık olur. Hafta içi o zaman daha seyrek olur çocuklar. Bu kıyafetin diğerine göre kalınmış. Burada ben göreyi kullandım ve bu kıyafetin ile diğer kıyafetini karşılaştırıyorum şu anda. Kitap okumak televizyon izlemekten daha faydalıdır. Şu anda ben neyi karşılaştırdım? Kitap okumakla televizyon izlemeyi birbiriyle karşılaştırdım. Danden ekini kullanarak, değil mi? Sertleşti, tan, ten şeklinde gelmiş oldu. İşte karşılaştırma cümlelerinden de söyleyeceklerim bu kadar. Kağıda bir geçebilirsek eğer. Hadi bakalım. Geçtik. Şimdi geldik neden sonuç ve amaç sonuç cümlelerine. Neden sonuç ve amaç sonuç cümlelerini uzun uzun size anlatmaya gerek yok. Kesinlikle buna uzun uzadıya böyle tanımlar yazmaya gerek yok. Eksi artı yeter. Eksi artı mı? Nasıl yani hocam? Buradaki eksi artı, artı artı bunlar neyin ifadeleri? Hemen açıklıyorum. Şimdi neden sonuç ve amaç sonuç cümlelerinde her iki eylemin de gerçekleştiği durumlara neden sonuç cümleleri denir. Neden sonuç cümleleri verilen cümlenin her iki eyleminin de gerçekleştiği cümlelerdir. Amaç sonuç cümlelerinde ise verilen eylemlerden birisi gerçekleşmemiş, birisi gerçekleşmemiş olacak çocuklar. Örnekler üzerinden o kadar rahat anlayacaksınız ki. Hemen gelip bakalım. Hava almak için balkona çıktı. Balkona çıkmış mı? Çıkmış. Hava almış mı? Bilmem. Daha belli değil hava alıp almadığı. O zaman birisi gerçekleşmemiş, birisi gerçekleşmişse amaç sonuç bu kadar.
Başka hiçbir şey yapmayın. Yok işte hocam ben buraya yüzünden getireceğim, amacıyla getireceğim, nedeniyle getireceğim, için olduğu yere. Yapma bunu. Neden? Çünkü kısa yolu var. İşte sen hem bu kısa yolla bu soruyu daha çabuk yapacaksın hem de zaman kazanmış olacaksın sınavda, değil mi? O yüzden bu pratik yollara şimdiden alışmanız gerekiyor. Devam ediyorum. Balkona çıktığı için serinledi. Serinlemiş mi? Evet hocam. Balkona çıkmış mı? Evet hocam çıkmış. O zaman her ikisi de gerçekleştiği için neden sonuç. Devam edelim. Ailesini görmeye memlekete gitti. Memlekete gitmiş mi? Evet hocam gitmiş. Artıyı koydum. Ailesini görmüş mü hocam? Bilmiyorum ki. Ailesini görmeye diyorum. Henüz bir bilgim yok. O zaman amaç sonuç. Çünkü gerçekleşmemiş. <coughs> Devam edelim hocam. Ev bakımsızlıktan harabe oldu. Hocam ev harabe olmuş mu? Olmuş. Ev bakımsız mı hocam? Bakımsız. O zaman bitti. Demek ki neden sonuç. Çocuklar dersi dinlemedikleri için düşük aldılar. Düşük almışlar mı bu çocuklar? Evet hocam. Dersi dinlememişler mi? Evet hocam, dersi dinlememişler. Her ikisi de gerçekleşmiş. O zaman neden sonuç cümlesidir. Onunla görüşebilirim diye yolumu uzattım. Yolumu uzattım mı? Evet. Onunla görüştüm mü? Hayır. Değil mi? Görüşme gerçekleşmemiş. Bilmiyorum gerçekleşip gerçekleşmediğini. O zaman biri gerçekleşmemiş, diğeri gerçekleşmişse amaç sonuç diyorum. Bu kadar. Bütün gece kardeşimin ağlamasından uyuyamadık. Uyuyamadık mı? Evet. Gerçekleşmiş mi? Evet. Kardeşim ağlamış mı? Ağlamış. Ağlaması da gerçekleşmiş. Uyuyamamamız da gerçekleşmiş. Demek ki her ikisi de gerçekleştiği için neden sonuç çocuklar. Zor mu Allah aşkına? Allah aşkına zor mu çocuklar? Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum. Çok kolay olduğunu söylüyorum ben de size. Neden sonuç? Amaç sonuç. Bu şekilde birbirine ayrılacak. Artı artıdan kasıt her iki durumun da gerçekleştiğini sembolize eder. Amaç sonuçtaki eksi artı da bir durumun gerçekleşmeyip diğerinin gerçekleştiğinin adeta bir kanıtıdır çocuklar. Geldim koşul sonuç cümlelerine ya da diğer adıyla şart sonuç cümleleri. Koşul sonuç cümlelerinden kasıt nedir hocam? Bir eylemin gerçekleşmesinin başka bir eylemin gerçekleşmesine bağlı olduğu cümlelerdir. Yani bir eylem başka bir eylemin oluşuyla beraber gerçekleşmesi gerekecek. Bir şart olacak burada, şart. Belli bir şarta bağlı olması gerekiyor. Hemen örneklere gelin beraber bakalım. İşimizi erken bitirirsek size yardım ederiz. Ha, size yardım etmemizin şartı ne? İşimizi erken bitirmemiz çocuklar, değil mi? İşimizi erken bitirirsek o zaman nasıl bir cümle? Koşul, sonuç cümlesi.
Kar yağışı böyle devam ederse okullar tatil olabilir. Okulların tatil olması neye bağlı? Kar yağışının böyle devam etmesine. Koşul, sonuç. Temiz bir çevrede yaşamak istiyorsanız çöpleri yere atmamalısınız. Bizim temiz bir çevrede yaşamamız neye bağlı? Çöpleri yere atmamamıza bağlı. Koşul, sonuç, yani bir koşulumuz var değil mi? Bol bol okursak kelime hazinemiz genişler. Kelime hazinemizin gelişmesi bol bol okumamıza bağlı. O zaman hocam koşul, sonuç. Seni ararım ancak sen de her gün beni arayacaksın. Seni ararım ancak sen de her gün beni arayacaksın. Yani benim seni aramamın bir şartı var. Seni bir şartla ararım diyorum. Nedir hocam o şartın? Sen de beni ararsan ben de seni ararım diyorum. O zaman bir koşul var. Koşul sonuç cümlesi. Adamın parasını ödeyince senetlerini teslim ederim. Senetlerini teslim ne zaman edeceğim? Neye bağlı senetlerini teslim etmem? Adamların parasını ödemesine bağlı. Bir şart var. Bir koşul var. Dikkat! Koşul sonuç. Son olarak ev işlerine yardım edersen sinemaya gidebiliriz. Sinemaya gitmemiz neye bağlı? Tabii ki de ev işlerine yardım etmene bağlı. Kesinlikle koşul sonuç cümleleri de bu kadardı çocuklar. Hocam devam edelim. Genelden özele, özelden genele. Anlam bakımından geniş kapsamlı sözcüklere genel anlamlı sözcükler, dar kapsamlı olan sözcüklere özel anlamlı sözcükler denir. Geniş kapsamlı olanlara genel anlamlı, dar kapsamlı olanlara özel anlamlı sözcükler denir. Hemen genelden özele ne, özelden genele ne, onlardan bahsedelim. Genelden özele demek geniş kapsamlı sözcükten dar kapsamlı olan sözcüğe doğru bir hareket etmektir. Mesela orman, ağaç, çam ve çamın bir çeşit türü olan karaçam. Şu anda orman en geniş kapsamlı olan sözcüktü. Ağaç biraz daha dar. Çam biraz daha dar ve en darı karaçam. Genelden özele bir sıralama yapmış oldum. Hayvanlar arasında köpekleri severim. Hayvan dediğim zaman bu bir genel bir ifade midir? Evet. Köpek dediğim zaman bu daha bir özel ifadedir değil mi çocuklar? O zaman şu anda ben ne yaptım? Genelden özele indim. Hayvan daha geniş, köpek daha dar. Kuru yemişlerden tuzlu fıstığa bayılırım. Kuru yemiş genel bir ifade. Tuzlu fıstık onun bir çeşidi olduğu için genelden özele. Sebzelerden pırasaya zam geldi. Hocam sebze çok genel bir tabir. Hangi sebzeden bahsediyoruz? Pırasadan bahsediyoruz. O zaman pırasa daha özel, daha dar. Demek ki genelden özele bir eğilim var hocam. Güzel. Özelden genele tam tersi. Dar olandan geniş olana doğru bir eğilim söz konusu. Dar olan kelimeden geniş olan kelimeye doğru. Sokak, Mahalle, ilçe, il. Ne yaptım şu anda? En dar olan kelimeden en geniş olan kelimeye, özelden genele doğru yürümüş oldum. Yeşil en sevdiğim renktir. Hocam burada yeşil özel bir ifade değil mi? Çünkü renkten bir tane çeşidini yazmışız. Rengin bir türünü yazmışız. Peki renk burada genel bir ifade midir? Evet. O zaman özelden ne yapıyorum? Genele doğru bir yol izliyorum. Gül çiçekler içinde en masumdur. Gül şu anda bir çiçek türü olarak verilmiş özel. Çiçek burada genel bir ifade. Demek ki o zaman ben burada ne yapmış oluyorum? Özelden genele gitmiş oluyorum hocam. Bizim ev sokaktaki en eski evdi. Hocam burada ev var mı? Var. Ev özel mi? Özel. Neye göre özel hocam? Sokağa göre özel değil mi? Ev mi daha dar bir kapsam, sokak mı? Sokakta birçok ev var değil mi? Ev dediğim zaman bir evden bahsediyorum. Sokak dediğim zaman daha kapsamlı. O zaman özelden genele bu şekilde olacak çocuklar. Son olarak bazen şu şekilde de bizim karşımıza çıkabilir genel özel anlamlı sözcükler. Çocuk evin neşesidir. Burada ben sadece bir tane çocuktan bahsetmiyorum. Ali, Veli, Ayşe'den bahsetmiyorum. Bütün çocuklardan bahsediyorum. Yeryüzündeki bütün çocuklardan bahsediyorum ve hepsinin evin neşesi olduğunu söylüyorum. O yüzden burada genel ifadeyle, genel anlamıyla kullanılmıştır. Ancak aşağıdaki örneğe bakıyorum. Çocuk sürekli yaramazlık yapıyor dediğim zaman burada ben bütün çocuklardan bahsediyor olabilir miyim? Tabii ki de hayır. Burada bir tane çocuktan bahsediyorum. O çocuktan bahsediyorum. O zaman sınırlı bir çocuktan bahsediyorsam demek ki özel anlam olduğunu asla unutmuyorum çocuklar. Devam ediyorum çocuklar. En son olarak genelden özele, özelden genele olan cümlelerden bahsetmiştik. Şimdi ise düşüncenin yönünü değiştiren ifadelerden ve destekleyici, açıklayıcı ifadelerden bahsedeceğim size. Düşüncenin yönünü değiştiren ifadelerden kasıt nedir hocam? Düşüncenin yönünü değiştiren, yani olumlu bir şey söylüyorken o ifadeyi kullanıp ardından olumsuz bir şey söylemek ya da olumsuz bir şey söylüyorken o ifadeyi kullanıp olumlu bir şey söylemek ya da kötü bir şey söylerken o ifadeyi kullanıp iyi bir şey söylemek gibi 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 bunları çoğaltabiliriz. Yani düşüncemizin yönü tam tersine ya da farklı bir yöne dönmesi gerekiyor. Bu sözcüklerimiz neler hocam peki? Düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler fakat, ama, lakin, ancak, oysa, ne var ki, buna rağmen, halbuki, yalnız gibi sözcüklerdir. Bu sözcükler düşüncenin yönünü değiştiren ifadelerdir. Peki hocam destekleyici, açıklayıcı ifadelerden kastımız ne? Hemen bakalım. Destekleyici, açıklayıcı ifadeler söylediğimiz bir sözün Daha çok anlaşılması için, karşı tarafa o sözün açıklaması yapılması için açıklamamızın başında kullandığımız ifadelerdir. Örneğin benim size şu anda kullanmış olduğum örneğin ifadesi bu söylemiş olduğum, ilk başta söylemiş olduğum cümleyi daha iyi ifade edebilmek, daha çok açıklamak ve daha iyi anlamanızı sağlamak içindi. Yani destekleyici, açıklayıcı ifadeler, bakın sürekli kullanıyorum, görüyor musunuz bu arada? Bunlar bizim açıklayıcı ifadelerimiz, destekleyici ifadelerimiz genellikle bir cümlenin daha net, daha açıklayıcı, daha anlaşılır olmasını sağlamak için kullanılan ifadelerdir. Peki hocam nedir bunlar? Hatta, yani açıkçası, başka bir deyişle doğrusu, örneğin, örnek olarak açıklamak gerekirse benim de düşündüğüm gibi, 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 yani bir sürü burada örnekler sıralandırabiliriz buraya. Ancak bunları bilmeniz bile size yetecek, hatta ve hatta artacak çocuklar. Düşüncenin yönünü değiştiren ifadelerimiz ve destekleyici, açıklayıcı ifadelerimiz de bu şekildeydi çocuklar. Devam ediyorum. Geldim 5N1K'ya. 5N1K'yı hepiniz biliyorsunuzdur umarım. 4. sınıfta bunu görmüştünüz diye hatırlıyorum. 5N1K'da bilmemiz gereken şey neydi? 5N'den kasıt ne? Nerede? Hemen çizelim altlarını da. Ne? Nerede? Nasıl? Niçin? Ve ne zaman sorularının baş harfleriydi değil mi? N dediğimiz zaman yani 5N. 5 tane N harfi 5 sorunun aslında işaretidir. Ne, nerede, nasıl, niçin, ne zaman soruları neyi temsil ederken, bir K derken, bir K derken de biz kim sorusunu aslında temsil etmiş oluyoruz. Yani biz burada gelip 5N1K sorularını nasıl cümle içerisinde bulacağımızı hep birlikte şimdi yapacağız çocuklar. Hemen birinci cümleme bakıyorum. Yaşlı adam bu kocaman evde tek başına yaşıyor. Şimdi yaşayan kim? Yaşlı adam. Kim sorusunu sorup yaşlı adam cevabını aldım ve kimi buraya yazıyorum. Nerede yaşıyor? Bu kocaman evde. O zaman hemen geldim. Nerede sorusunu yazdım. Nasıl yaşıyormuş çocuklar? Tek başına. O zaman sorumu da yazıyorum. Bakın 5N1K genellikle hikayelerde, romanlarda çok sık kullanılan bir metottur. Nedeni ise bir olayı nedeniyle ve nasıl, nerede, kimlerle gerçekleştiğini Daha iyi açıklamak adına kullanılan bir yöntemdir. Ve haberlerde de bu 5N1K çok sık kullanılır çocuklar. Haber programlarını izlediğiniz zaman muhabirler bunları çok sık kullanırlar. Çünkü halka daha iyi bilgi vermek, halkı daha iyi aydınlatabilmek adına. Şimdi devam ediyorum ikinci cümlem ile. Öğretmenin gelmesiyle herkes sustu. Susan kimmiş? Herkes. Peki bu herkes ne zaman sustu? Öğretmenin gelmesiyle sustu hocam. O zaman hemen sorumu yazıyorum. Ne zaman sorusunu yazdım. Cevabım öğretmenin gelmesiyle oldu. Yollar kaygan olduğu için sürücüler yavaş gitmeliler. Gitmeliler diyorum. Kim gitmeli? Sürücüler. O zaman hemen kim sorusunu yazdım. Nasıl gitmeliler diye bir soru sordum. Nasıl gitmeliler? Yavaş gitmeliler hocam. Hemen yazıyorum. Nasıl sorusunun cevabı yavaş olmuş oldu. Peki niçin yavaş gitmeliler soruyorum. Niçin yavaş gitmeliler biliyor musunuz? Yollar kaygan olduğu için. İşte bu cevabı almış oldum. Devam ediyorum son örneğim ile. Ünlü sanatçı 18 Temmuz'da Cemal Reşit Rey'de konser verecekmiş. Ne verecekmiş hocam öncelikle? Konser yazdım. Kim verecekmiş hocam? Kim? Ünlü sanatçı. Hocam ne zaman verecekmiş? 18 Temmuz'da canım. Hocam neredeymiş bu konser? Konser yalnız konuşabilirsen bir de. Bu konser neredeymiş peki? Cemal Reşit Rey'deymiş. O zaman nerede sorumu da yazdım. Soru işaretinde yaptım. Peki şu anda 5M1K'yı da görmüş olduğunuz çocuklar. 5M1K'nın içerisinde ne, nerede, nasıl, niçin ve ne zaman sorularıyla bir de kim sorusu mevcuttur. Ve işte gördüğünüz gibi altı çizili sözcükleri biz 5M1K ile ne yaptık? Ayırt etmeye çalışmış olduk. Şimdi geldim özdeyiş ya da diğer bir anlamıyla vecize kavramına. Çocuklar, özdeyiş konusu bizim atasözü ve deyimlerin ardından işleyeceğimiz konuydu aslında. Ancak özdeyişler cümle şeklinde oldukları için cümlede anlamın içerisinde vermeyi daha uygun gördüm sizle beraber. Atasözleri ve deyimleri gördük biliyorsunuz. Atasözleri de deyimler de kısa ve özlü sözlerdi çocuklar, değil mi? Ve zaten bu üçünün ortak özelliği de budur. Kısa ve özlü sözler olması bizim için atasözü, deyim ve özdeyişlerin ortak özelliği olarak kabul edilir. Ancak atasözleri ve deyimlerin birbirinden farkı neydi? Atasözleri ve deyimlerin birbirinden farkı atasözlerinin öğüt niteliği taşıması, deyimlerin ise bir durumu ifade edebilmek için kullanılmasıydı.
Peki hocam özdeyişlerin onlardan farkı var mı? Çok net bir farkı var. Bu da biliyorsunuz atasözlerinin de deyimlerin de söyleyeni belli değildir. Ve işte özdeyişin en büyük farkı söyleyeninin belli olması. Özdeyiş kısa ve özlü sözdür. Atasözü ve deyimlerden söyleyeni belli olması bakımından ayrılır. Hemen birkaç tane buraya yazmış olduğum özdeyişlere bakalım. Sizlerden de bu yazmış olduğum özdeyişlerin anlamlarını hayal gücünüzle biraz düşünerek, biraz onlar çerçevesinde kafanızı yormanızı istiyorum. Yani yazmış olduğum bu cümleleri biraz düşünün, ne anlam ifade ettiklerini bir bakın bakalım. Aşılmasına imkan olmayan hiçbir duvar yoktur. Çehov'un bir sözü çocuklar. Çehov'un aşılmasına imkan olmayan hiçbir duvar yoktur sözü sizce ne anlam ifade etmek ister? Kesinlikle düşünmeniz gereken, üzerinde anne babanızla konuşmanız gereken bir konu. Bir okul açan bir hapishane kapatır demiş Victor Hugo. Cahil kimsenin yanında kitap gibi sessiz ol demiş Mevlana. Ve Peygamber Efendimizin de cennet anaların ayakları altındadır sözü birer özdeyiş niteliğindedir. Özdeyiş ya da diğer adıyla vecize dediğimiz zaman akla kesinlikle kesinlikle bu gelmesi gerekiyor. Yani hocam atasözlerinden, deyimlerden farkı söyleyeninin belli olmasıdır kesinlikle.